Bugün bazılarınızın hiç denemediği, belki de daha önce hiç adını duymadığı bir çorba tarifiyle evlerinize konuk olacağım. Daha önceden hazırlamış olduğum tavuk suyumu dolabımdan çıkartıyorum. Bir kavanoz kadar tavuk suyu kullandım. Bir kavanoz ortalama bir litre kadar su alıyor. Bir de kavanozun içerisinde kalan tavuk suyunu değerlendirmek amacıyla, içini çalkalamak amacıyla kullandığım bir miktar daha su var. Yani bir litreyi geçen bir su kullanıyorum. beş yüz gramlık bir lor paketim var. Bunun tamamını kullanmayacağım. Yarısını kullandım. Bu arada tavuk suyunuz ılık olacak elli derecede. Bundan bir kepçe alıp lor peynirinizin içerisine atıp bir kaşık yardımıyla lor peynirini ezerekten açıyorsunuz. Lor peyniri bir muhallebi kıvamına gelecek. Daha sonrasında suyumuzun içerisine bir süzgeç yardımıyla bir fincan kadar unumuzu eliyoruz. Unu elekle koymamın sebebi çorbanın içerisinde topak olmaması için. Çorbamızın kıvamı da yine boza kıvamında olacak. Bu şekilde olduktan sonra hazırlamış olduğumuz lor peynirini yukarıdan hızlı bir şekilde sicim şeklinde ak- akıtaraktan çorbanın içerisine döküp bir yandan da kepçeyle karıştırıyoruz. Zaten hemen çok çabuk bir şekilde koyulaşacaktır çorbamız. İçerisinde çünkü un var. Diğer yandan çorbamızın altını kısıp bir kenara bırakırken diğer yandan da sosumuzu hazırlayacağız içerisine koyacağımız. Bir sosumuzun içerisine tereyağı ve sıvı yağımızı aldıktan sonra eritiyoruz. Erittikten sonra içerisine istediğiniz baharatları koyabilirsiniz. Benim kullanmış olduğum baharatlar kırmızı toz biber, tuz, kimyon, kekik ve nane oluyor. Hepsinden birer kaşık koyuyorum içerisine. Fotoğraf çekimi için kasemin içerisine bir kase kadar çorba alacağım. Bu sosunu dökeceğim. Daha sonrasında tenceremin içerisine hazırlamış olduğum bu sosu döküp çorbamı hazır hale getireceğim. Yapan herkese afiyet olsun. Bugünkü videom buraya kadardı. Beni izlemeye devam edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip daha çok kişiye ulaşmasına yardımcı olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.